Gerçekten sınav simülasyonu gibi oldu. Ambiyans tam bence Y K S havası gibiydi. Uğur Kurs'a ve Uğur Kurs ailesine teşekkür ediyorum.
Ben aslında geçen sene de sınava girmiştim. Gerçekten aynı heyecan, gerçekten çok memnunum ve Uğur Kurs'a da bu simülasyon için çok, çok teşekkür ediyorum.
Ben bu sene ilk kez sınava giriyorum. Bu yüzden dershanemizin yapmış olduğu bu Y K S öncesi provası benim için çok iyi oldu. Hem stresim azaldı hem de kendimi daha iyi hissediyorum. Ben C koridoru C iki sınıfına giriyorum şimdi. Hocam C koridoru C iki sınıfını...
C koridoru bir üst kat.
Tamam, teşekkür ederim.
Sınav gerçekten hani çok heyecanlıyım. Ben geçen sene de Y K S'ye girmiş biri olarak ben gayet heyecan duyuyorum. Aynı Y K S heyecanı gibi bir heyecan var içimde. Şimdi sınıflara giriyoruz. Ee, gerçekten bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım. Gerçekten aynı sanki gerçek sınava giriyormuşum gibi bir heyecan var. Üzerimden atacağımı düşünüyorum bu sınavdan sonra. Sınıfı bulmakta bile artık zorlanıyorum heyecandan.
Heyecanlı mısın? Hayırdır? Şuraya.
Buraya mı?
Optiklerin üstünde ad soyad yazan yere Menemen mi, Kent iki mi, Next şubesi mi, oraya notunuzu düşüyorsunuz.
Y K S'ye ikinci girişim olacak. Ee, Uğur Next bana stresimi azaltmamı, bunu deneyimlememi sağladı.
İki senedir bu kursta eğitim alıyorum. Ee, bize böyle bir imkan verdikleri için çok sevindim gerçekten. Çünkü sınav stresini gerçekten uzun bir süredir yaşıyoruz ve e, bunu telafi edebilmek için, haftaya yaşayacağımız şeyi önceden görebilmek için bu sınavı yapmaları çok hoşuma gitti.
İlk kez Y K S simülasyonuna girdim. Y K S için aynı ortam kuruldu. Okulu ayarladılar. Bizim için güzel bir alıştırma oldu.
Sınava girdiğim zaman başta çok heyecanlıydım. Sonra yavaş yavaş bu heyecanımı yatıştırdım biraz daha. Sınava girdim. Çok güzel geçti, gayet güzel geçti. Bazı soruları boş bıraktım. Süreye yetiştiremedim. Bunu daha dikkat edeceğim gerçek sınavda.
Bu Y K S simülasyonu için Menemen Uğur Kurs'a çok teşekkür ederim.
Üniversite sınavı simülasyonunu yaptığı için Uğur Kurs'a çok teşekkür ederim.
Y K S simülasyonu için Uğur Kurs'a teşekkür ederim.